Barış Pehlivan, Cumhuriyet Gazetesi. Cemaatten daire başkanlığına. Kendisi sınıf öğretmeniydi. Eşi AKP milletvekiliydi. Kendisi Nurcuların yayın organlarında yöneticilik ve yazarlık yaptı. Eşi Pensilvanya'da Fethullah Gülen'le fotoğraf çektirdi. Kendisi yazdığı yüksek lisans tezinde Fethullahçıların yayın organı Zaman Gazetesi'ni öve öve bitiremedi. Eşi Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı oldu. Sonra ne görelim? O öğretmenimiz RTÜK'te İnsan Kaynakları ve Eğitim Daire Başkan Yardımcısı olmuş. Eşi sağ olsun. Yetmemiş olacak ki. Bundan yaklaşık bir ay önce RTÜK Üst Kurul toplantısına gündem dışı bir şekilde bir teklif geldi. Neymiş? Bakan yardımcısının öğretmen eşi RTÜK'te daire başkanı yapalım. Heyhat, MHP'li üye toplantıda olmadığından oylama sonucu eşit çıktı. Yani bu nedenle acil teklif hayata geçirilemedi. Ama belli ki iktidar baskıyı çoğalttı. Başkan da direnemedi ve aynı atama yine gündeme geldi. Sonuç ne mi oldu? Başkan yardımcısı Ebubekir Gizligider'in öğretmen eşi Feyza Gizligider, RTÜK'te Strateji Geliştirme Dairesi Başkanı oldu. Ne RTÜK'müş arkadaş. Assange sayesinde neleri öğrendik? WikiLeaks'in kurucusu JulianAssange 1901 gün sonra özgürlüğüne kavuştu. Assange'ın bu esaretinin nedeni 28 Kasım 2010'da yayınlanan 251.287 ABD kriptosuydu. Okuyanlar bilir, WikiLeaks kriptolarını esas alarak Barış Terkoğlu ile birlikte iki ayrı kitabı Sızıntı Mahremi imzalattık. İşte dünyayı sarsan o gizli yazışmalardan Türkiye'nin öğrendiği bazı içerikler. ABD Ankara Büyükelçiliğine konuşan iki kişi Erdoğan'ın İsviçre bankalarında 8 ayrı hesabının olduğu iddiasını söylemiş. Erdoğan kriptoda geçen bu iddiayı net bir dille yalanlamış ve böyle bir şeyi ispat ettiğiniz anda ben bu makamda durmam demişti. Türk polisi ABD Büyükelçiliğine Ergenekon soruşturması hakkında briefing vermiş. Öyle ki gözaltına alınacakların isimleri önceden Büyükelçiliğe bildirilmiş. Eski Genelkurmay Başkanı Yaşar Büyükanıt'ın kızının özel hayatına dair iddialar da ABD'li diplomatlara anlatılmış. 3 Fethullahçı polis FBI'ın Fethullah Gülen için temiz raporu vermesini istemiş. Dönemin Dışişleri Bakanı Abdullah Gül cezaevindeki DEP'li milletvekillerine şunu demiş. Allah rızası için lütfen hakimlere hakaret etmeyi bırakın da sizi dışarı çıkarabilelim. Aliyev'in Azerbaycan'daki Fethullahçılara karşı 2006'da yapmayı planladığı operasyonu Erdoğan devreye girerek engellemiş.